Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Şimdi köydeyiz. Bildiğiniz gibi. Şu yollardan gitsek ne olur ki? Herkes video çekiyor. Bu yollardan gitmiyor ya. Ben gideceğim de <laughs> yolu şey yaptım. Şimdi bir tane demirci bulalım. Oradan demir setlerimizi, demirlerimizi alalım. Şu Iron Golem'i birazdan keseriz. Şu samanları alayım da bir tane kendime ekmek ekmek yapayım. Bunları kır. Ben hepsini toplayıp geliyorum. Arkadaşlar topladım. Şimdi ee, bir tane de çalışma masası bulmamız lazım. Onu birazdan. O demirci bulduk. Bakalım nasıl bir demirlerimiz varmış. Oo. Güzelmiş ya demir. Hmm. Ekmek yapmama gerek kalmadı ama yine de olsun. Belki biter, sonra yeniden yapabiliriz. Tamam. Iron Golem'i artık demir kılıcıyla kesebilirim. Hemen birazcık toprak alayım. Ama bunları yapmayacağım. Çünkü canı gidebilir. Tamam. Bakalım nerede demir golem? Neredesin demir golem? Aa. O, orada. Koş. Tamam. Sen şu toprağı çıkarayım. Tamam. Gel. Gel buraya. Hadi ya, oyuncular bekliyor. Bakalım kaç tane verdi? Bakalım. Oo, üç tane vermiş. Ayrıca hızlı öldürmedik mi? Sanki birazcık hızlı öldürdük gibi. Bence o yüzden üç tane verdi. Haydi bakalım. Şurada ağaçlar da büyüsün. Ay düştüm. Tabii ölmedim çünkü ölümsüzlük modundayım. Ama niye acaba ölümsüzlük moddayken Iron Golem'i niye öyle öldürdüm? Ha, buralara ekilmiyormuş.
Ben bari odun toplayayım. Odunumuz nerede? Ya bu köyleri yıkmayacağım. Çünkü zarar geliyor. Herkes öyle yapar ama yani ben yapmıyorum. Siz de sıkılıyorsun. Yuh, bir demirci daha. Orada inşallah çalışma masası vardı. Ben sanki görmüştüm çalışma. Oo, oo, obsidiyen altın. Oğlum demircilerde tüm demir eşyaları var ha. Bunlar bizde varmış zaten. Şunları da giyineyim. Tamam, hazırız. Şunları birleştirelim. on üç tane. Yes. Hayatta kalmada ilk defa böyle bir şey görüyorum. Bana saldıracaksan tabii ki de ölümsüzlük modundayım. Hı, e, şunu da öyle biliyorsunuz sadece. Ender ejderhasında ölebiliyorsunuz. E, zehirlerden ölebiliyorsunuz. Bir de kimdendi ya? Onu unuttum. Kimdendi ya? Unuttum işte. Biz de bari bir tane yatak alalım. Of. O da mı demirci? Ha, almışız. Tamam. Arkadaşlar bir saniye, babam arıyor. Evet arkadaşlar, şimdi ee, <laughs> oyunu zombi köylü mü iskelet mi? İzleyelim. Hop. Oo, iskelet. Ama ben de seni öldürmek zorundayım. Ve ben kazandım. Arkadaşlar bir tane cadı var. Bakın. İnanmıyorsunuz, bir göstereyim. Aa. Bir saniye. Bana atmıyor yani. Zero atıyor. Yuh. Ay yavaş yürüme attı. Ne verdi? Restoran falan bir şey verdi. <laughs> İskelet versus iskelet. Haydi bakalım.
Dur ben vursam. Yo, bana saldırmıyor. Allah Allah, saldırmıyor. Oo, bu iskelet kazandı, tebrikler. Ben de seni öldüreceğim. Aha. Creeper var. Şimdi ondan barutları alacağım. Gel buraya. Ver barutları bana. Teşekkür ederim. Bakalım, yok. İhtiyacımız olmayan şey. Neyse biz odun toplayalım. Tabii odun olmadığı için hemen buradan topluyoruz. <sighs> Arkadaşlar çok yoruldum. İki blok zümrüt doldurdum. Şimdi ben de ondan bunu alacağım. Ama iki blok var bende. Ya o yüzden alamıyorum ama yeniden. Şimdi şimdi şundan almaya çalışacağım o kılıcı, büyülüyü. Şimdi ben de hemen toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar topladım. Şimdi onu bundan alacağım. Bu muydu? Bu veriyor mu? Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, o kişiyi buldum. Ama şunu alayım. Ama doğru. Bunları birleştirmiyorum. İşte bir yedi bir tane buldum. Nerede zümrüt lan? Abi. Şunu alıyorum. Arkadaşlar keşke o müzik çaları da yapsaydık ya. Keşke yapabilsek. Arkadaşlar müzikten bahsetmişken bugün müziğimiz başlıyor. Bugün o o o Mehmet'in Meciki diye bir şarkımız geliyor arkadaşlar. Siz de o e, müziği beğendiyseniz abone olun ve like atın, yorum da istiyorum ama bildirime gerek yok zaten. O bir şey yapmıyor. Hemen Minecraft'ta devam ediyoruz. Evet şimdi devam ediyoruz. Bu arada şu ağacın yapraklarını toplamak istiyorum. O yüzden hemen bir çalışma masası bulup geliyorum. Arkadaşlar topladım. Makas yapıp. Şimdi şöyle dikiyorum. Ben bir şey yapayım. Tamam. Bitti mi gerçekten? Öf. Öf.
Bir saat sonra. Arkadaşlar kendime bir ev yaptım. Şimdi bun, buraya kadar yeter. E, siz de video, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. E, sonrakinde Nether'a gideceğiz arkadaşlar. Şimdi görüşürüz. Bay bay.